Neyse arkadaşlar, geçen videomda sesim kötü geliyordu. Onun için bağırarak konuşacağım. İnşallah düzelir. Ne yapalım? İşte havadan sudan gidiyoruz.
Videoyu bozmak zorundayım. Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle bakıyorsun, gözlerini böyle göster. Kameraya bak. Kamera. Bilgisayar kamerası.
Tamam, bakıyorum da böyle bakmayınca daha havalı oluyor ondan.
<laughs>
Neyse. Bir tane Protex reklamı var, iğrenç. Adamın koltuk altındaki kılları gösteriyor. <laughs> Ne yapalım? Videoyu bozmaya çalışanlar var ama işte bizim bir tane tanıdığımız var, dedikodu olmasın diye ismini söylemiyorum. İşte bu geçen sefer sokakta soytarılar kavga etmişti. Bu da gelmiş diyor ki o soytarılardan bir tanesinden şüpheleniyorum. Onun her şeyini araştıracağım. Bilmem adını falan her şeyini araştıracağım. Rüyasında bile bunları görüyor. Hey.